Ben polisim, hızlı araba kullananları yok ederim.
Sen öyle san bakalım polisçik. Benim son hızla giden bir arabamla birlikte bu şehri komple turlayacağım ve polislere gününü göstereceğim. Evet, evet, evet. Haydi bakalım. Binelim. Hızını nereden yapabiliyoruz? Şuradan. Haydi bakalım. Arttıralım. Maksimum elli beş hızmış bunun şeyi. yüz yapabiliyoruz mu? elli beş yapacağım bakalım. Bunu yükseltelim. Tamamdır. Şimdi turlama vakti. Uhu! Koş koş koş. Polisler, polislerin yanından geçeceğim. Turlayacağım her yeri. Hop. Uhu! Nerede bu polisler? Hey! Hızlı gitme. Uyarıyorum seni, hızlı gitme. Hızlı gideceğim ve hepinizle dalga geçeceğim. Ha ha Allah. Oh, çarptım gene. Ha, ilk, ilk çarpışımızı <laughs> yaşadık. Neyse, şöyle şuradan gidelim. Allah, çarpacağım çarpacağım. Hey, hızlı gitme. Allah, polis vardı orada. Sana diyorum hızlı gitme M.ç.u, yok ederim seni. Aa, peşime düşmek üzere sanırım. Kaçmam lazım buralardan. Bir an evvel. Aa, çarptım. Şuradan gidelim. Aa, burada mezarlık varmış. Buradan da ölü polisler çıkar. Şimdi kaçmam lazım. Ah, şurada. Allah, hayır. Az daha çarpıyordum kıza. Belki de çarptım. Şöyle gidelim. Allah. Püş. Burada da bir tane kadın polis varmış. Hey M.ç.u, hızlı gitme. Sana ceza yazıyorum. Hayır, bana ceza yazamazsın. Lütfen yazma. Sana ceza yazacağım M.ç.u. Aa, evet, ilk cezamızı aldık arkadaşlar. Ne te bakalım ceza neymiş. Şöyle cezaya bakalım arkadaşlar. Ne cezası bu? Haydi bakalım. Alalım bunu. Ne cezasıymış bakalım bu. What the hell? Bin lira cezası mı? Hayır, bu mümkün olamaz. Bu mümkün olamaz. Bu mümkün olamaz. Bin lira cezası gelmiş bana. Hayır. Olamaz. Ee, birazcık esneme gibi bir şeyler yaptım da o da işe yaramadı. O kadar üzgünüm yani. Ne, neyse. Ama M.ç.u asla pes etmez ve bu cezayı kabul etmiyordur. Haydi bakalım, o polislere gününü göstereceğim. Şöyle gidelim. Allah, çarptım.
Şunu da ezelim bir güzel. Vunk. Haydi bakalım. Allah. Bu niye benim önüme geldi ki? Allah, ben onu ezmeye çalışmış. Allah. Aa. Arabam takıldı, olamaz. Arabam mahvoldu ama ben yeni araba çıkaracağım. Evet. Daha hızlı bir araba. Haydi bakalım. Bu birazcık daha hızlı gibi geliyor bana. Bakalım hızına. Ya bundan maksimum <laughs> elli beş. Neyse elli beşte kalsın. Uhu. Şöyle gidelim gidelim. Nerede o polisler anlamadım ki. Serverda az mı polis var? Aha, burada bir kız polis daha var. Hastaneye girdi. O birini götür. Ya o doktormuş, o polis değilmiş ki. <laughs> Polisleri çıldırtacağım. Dur polis. Dur şu polis yerinin önüne geleceğim. Heh. Haydi bakalım, çarpacağım buraya bir güzel. Donk. Buş. Evet, kırdım. Hey, peşine düşeceğim artık, yeter. Sen kaşındın M.ç.u. Olamaz, kaçmam lazım. Allah. Çarptım her yere, olamaz, yakalanacağım. Kaç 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 kaç. Uhu, deliler gibi hızlandım. Uhu. Burada da birileri daha. Aa, birine çarptım. Olamaz. O da bir polis. Ama orada takıldı. M.ç.u. He. Yavaş yavaş yürüyen bir polismiş. Orada takılıyor öyle. Neyse o. Tam beni yakalayacakken o yatağa takıldı ve arkadaşlar. Lan niye binemiyorum ben arabaya? Lan arabaya binilmiyor. Bir daha binmeye çalışayım. Araba niye böyle oldu ben anlamadım vallahi arkadaşlar. Oyun bozuldu. Öteki arabayla da kaza yaptım. Ben de yeni bir araba aldım. Haydi bakalım. Uhu. Gidelim. Polislere dikkat etmemiz lazım. O. Ya oğlum yine mi böyle oldu? Ya yine burada takıldım ben. Allah. Yine arabayla kaza yaptım. Ben böyle işe. Neyse. Şuradan şey yapalım. Neredeydi o? Heh, tamam. Arabayı götürelim, yine gez. Taktik bu arkadaşlar. Evet. Bazen konumda çalışmıyor diye ben de niye çalışmıyor anlamadım. Neyse gidelim. Polislerin olmadığı bir yere gelelim. Burası az önceki yer değil mi? Aha, burada bir yer daha var arkadaşlar. Burası da polisin evi. Baksanıza masmavi arkadaşlar. Evet. Bunlar komşu bildiğin arkadaşlar. Nasıl evler var lan buralarda? Allah, çarptım.
Git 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 git. Cadılar Bayramı şey olmuş buralar. Şehrimizde çok güzel değil mi gökdelenler falan. Ana burada da bir, bir barikat, barikat daha varmış galiba. Lan yokmuş. Lan oğlum her yere çarpıyorum. Uhu. Bura nere? Allah çok değişik yerlere geldim. İşte buraya benim evim. Vallahi hayır hayır. Ah. Ah neredeyim? Ne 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 ne? Ben hapishaneye mi atıldım şimdi yani? Bu bir kabus olmalı. Çıkarın beni buradan, çıkarın. Aa, buradan çıkmam lazım. Aha burada bir kaçış yolu var. He? Sen de mi hapise atıldın küçük? Aa, bu küçük kız da hapise atıldı ama kaçmanın yolunu biliyor. Haydi bakalım şuradan kaçalım. Ne, ben de kaçarım ki. Hızlı koşmam lazım. Şimdi başka bir şehre ta- taşınıyor M.ç.u. Ve her zaman olduğu gibi Spider-Man bölümünde Spider-Man oyununa gitmişti. Taksici oyunda taksici oyuna gitmişti ve şimdi daha başka bir oyuna gidiyor arkadaşlar Brookhaven'dan. Haydi bakalım M.ç.u. Komutan oyuna hoş geldin. Ye, etrafa yeni bir subay görmek harika. Her iki durumda bu platform bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar Polis Mime oyununa geldik şimdi arkadaşlar. Brookhaven'dan çıktık arkadaşlar. Bilmem neler bilmem neler diyor. Sadece dikkatli ol diyor. İyi eğlenceler dedi. Haydi bakalım arkadaşlar. Polis Mime oyunu bu arada. Söyledim ikinci defa. Haydi bakalım buralarda ne yapacağız? Satın alabiliyoruz mu? Sıradaki diyor. Ha dur, takip edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Lan nere? Lan çıkamıyorum ki. Oğlum bu kapıyı ne yaptınız? Ayak sesine bak arkadaşlar. Lan nereye gideceğiz? Allah. Şuradan götürüyor bizi arkadaşlar. He, buna getiriyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Bizim kaç şeyimiz var? Daha yetmiyor ki. Ne alalım? He, satın alalım. Tamam arkadaşlar. Polis kıyafet takalım. Taktık arkadaşlar. Oo, M.ç.u'ya bir bakın arkadaşlar. Lan o neydi?
Tamamdır. F'ye basınca ne oluyor? Satın al. Niyetmiyor mu? Görünüm. Gums diyor. Heh, takın. Taktık. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir yere daha götürüyor. Nereye gidiyoruz? Aha şuraya gidiyoruz. Tamam arkadaşlar gidelim. Lan oğlum çıkamıyorum ben. Bunu mu aç diyor arkadaşlar. Ee, satın alalım. Tamamdır. Bu polis arabasını satın aldım. Ortaya çıkaralım. Tamamdır. Lan bu nasıl çimen? Ha, hadi bakalım arkadaşlar binelim. Sit diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Lan başka oyuna götürüyor bizi. Dur. Heh. Şöyle gidelim arkadaşlar. Allah çarpacağız. Sıradaki diyor. Allah yine çarpıyoruz. Geçenki oyununki gibi bu araba da yerinde durmuyor arkadaşlar. <laughs> Haydi bakalım. Lan burada ne olmuş böyle arkadaşlar? Ana buradan biri geliyor. Lan burada herkes çarpışmış birbirlerine arkadaşlar. Lan bu ne? Niye önüme... <laughs> Lan oğlum. Bu niye benim peşime takıldı? Haydi bakalım şöyle gidelim. Birinci seviye diyor arkadaşlar. Bu oyunda ne yapacağız ben çok anlamadım da. Neyse arkadaşlar. Allah çarpıyoruz. Çarpmadık da. <laughs> Haydi bakın ben, galiba suçluları yok edeceğiz arkadaşlar. Allah oğlum lambaya çarptım. Dürürürürürürü. Allah yine çarptım. Arkadaşlar sürekli çarpıyorum. Oğlum bu araba niye yerinde durmuyor gene? Arkadaşlar geçenki Brookhaven bölüm, bölümünde de yine bir araba vardı, durmuyordu yerinde arkadaşlar. Oo turluyoruz arkadaşlar. Aa! Haydi bakalım. Allah nereye düştüm? Allah. Suya düştüm arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Şura... Oğlum çok yavaş gidiyoruz lan. Eh tamam böyle. Buradan çıkabileceğiz mi ki? Aa takıldık. Araba suya düştü arkadaşlar. Vallahi billahi araba suya düştü. Lan arkadaşlar ben niye? Lan burada takıldım. Lan oğlum. Heh tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şu tuş bozulmuş klavyedeki arkadaşlar. Şuraya gitme tuşu bozulmuş. Arkaya gitme tuşu bozulmuş arkadaşlar. Evet bir şeydeki de bozuk <laughs> arkadaşlar. Bilgisayarın klavyesindeki de. Haydi bakalım. Niye bozuldu aga bu? Burada da sohbet etmek için bir şey var arkadaşlar. Cevap vermek için Y'ye bas diyor. Nerede araba arkadaşlar? Arabayı geri alamıyoruz mu? Şöyle bir gidelim şuradan arkadaşlar.
Şuradan gidelim. Hoppa zıpla. Belki kötü suçluları buluruz arkadaşlar. Suçluları mı bulacağız? Ben çok anlamadım da. Neyse arkadaşlar şuradan da zıplayalım. Heh, bura birinin evi galiba. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aha burada birilerini buldum. Haydi bakalım. Lan sen kim olduğunu sanıyorsun? Lan bu bu bize saldırıyor. Lan bu niye bize sal- Aha dur, silahımı almam lazım. Arkadaşlar silahımı takın takacağım. Lan bu niye gizlenip öl öl. Sen kim olduğunu sanıyorsun da bana saldırıyorsun? Helal, işbirliği yaptık ve bu adamı öldürdük. Öl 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 öl. Güzel oldu. Buraya da yaz diyor. Ne yazacağım ya?
Put your hands behind your back.
He, alalım bunları arkadaşlar. Hayır bak, hepsini toplamamız lazım galiba arkadaşlar bunların. Gel bakın şunu da nasıl toplayacağız ben anlamadım. Lan. Bunlar kötü adamlar galiba arkadaşlar. Bildiğim üzere arkadaşlar. Şunu da alalım arkadaşlar. Lan sen ne ara aldın? Neyse bu almış. Lan benim aldığım adam nerede? Kadın. Aha buraya yaz diyor arkadaşlar.
Do not move.
Lan sen. Aha almışım tamam arkadaşlar. Level up dedi. Aa levelimiz up, arttı dur. Oğlum ne yapıyorsun? Aha öldü. Hepsini yakaladık arkadaşlar. Haydi bakalım. Biz tamamladık bu işi. Değil mi kan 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 kanka? Nereye kayboldu lan bu iki dakikada, neyse. Aha buradaymış. İyi yaptın kanka. İki, ikimiz işbirliği yaptık ve kazandık. Lan bir ayak sesi duydum. He benim ayak sesi. Ya bu kadar da şapşal olma be M Ç U. Aa, hadi bakalım. Basalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Paramız arttı ve seviye ikideyiz arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Belki birazcık daha buluruz onlar. Allah oğlum bu araba çok hızlı. Haydi bakalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Gidelim şuralardan arkadaşlar. Aha burada bir şey daha. He tamam arabalar. Lan oğlum Allah. Çok pis çarptık buraya. Dur şuradan gidelim. Heh. Ta Lan bir düzeltemedim. <laughs> Haydi bakalım. Burada da bir yer daha varmış. Aha buldum. Yazalım bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım. Koş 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 koş.
Haydi bakalım. Hepsini yapacağım. Lan bunlar bana saldırmaya başladı. Dur. Al al al. Lan bayağı azalttılar. Lan oğlum bayağı azalttı bunlar benim canıma. Allah öleceğim. Lan bunlardan, lan bunlar bayağı azalttı. Allah. Oğlum ben de öldüm de onlar da öldü arkadaşlar. Neyse. Oğlum çok pis öldüm. Lan oğlum bu ne? Oğlum ben böyle takıldım ya arkadaşlar. Niye böyle takıl? Arkadaşlar ben niye böyle takıldım? Neyse düzelteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öyle takılmış, ben de çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. N- niye öyle takıldı anlamadım. Hadi bakalım arkadaşlar, yine onları bulmak lazım arkadaşlar. Lan oğlum bu araba nasıl bir araba? Ben burada mı ölmüştüm arkadaşlar? O buraydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam da neyse. Buralarda bir yerlerde ölmüştüm. Neyse. Şuralardan gidelim arkadaşlar. Lan oğlum yine çarptım ya. Bu araba sürülmüyor. Sürülecek gibi değil. Şöyle gidelim. Allah son gaz gidiyoruz. Katılalım bakalım. Allah o neydi? Lan o ne? Heh. Aha bir ses duyuyorum arkadaşlar. Hem de yakınlardan. Lan nerede savaş? Nerede savaş arkadaşlar? Ama bitti galiba. Aha. Bunun canı az. Buralardaymış savaş arkadaşlar. Lan oğlum niye benim bir anda... Şöyle gidelim. Allah gene çarptık. Lan yine çar- sürekli çarpıyorum. Bu ne? Nerede oğlum bu adamlar? Oğlum her yere mi bir şey koydunuz ya? Gerçekten hiçbir yerden geçemiyorum. Arabada zar zor sürülüyor arkadaş. Lan yine çarptım ya. Her yere çarp- arabaya çarptım bu defa. Allah burada da bir savaş çıktı galiba. Lan yine çarptım. Çok çarpıyorum. Lan oğlum bundan kurtulamayacağım mı ben ya? Her yere çarpıyorum. Ya yine böyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli bir internet atıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar bence en iyisi siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M Ç U.